Bilmiyorum. Ee, özel gider bildirim uygulaması olmasa da arka planda en azından büyük harcamaları olanları biz mercek altına aldık şeklinde bakanlığın açıklamaları var. Ee, gene tartışılan bir şey, e-ticaret satışlarına stopaj getirilmesi tartışıldı. Bu platformlar aracılığıyla özellikle yapılan e, satışlarda e, elde edilen gelir üzerinden bir stopaj uygulaması tartışıldı. Borsa kazançlarının vergilenmesi tartışıldı. E, basit usulde vergilemenin tamamen kaldırılması, sadece otuz bin liranın altın, otuz binden aşağı nüfusu olan ilçelerde faaliyette bulunan basit usuldeki mükellefleri esnaf muaflığını alıp onlardan da bir muafiyet harcı gibi bir şey alma e, tartışıldı. Konut kiralarına stopaj tartışıldı. Yem gübre teslimlerinde K D V istisnası kaldırılması, yabancılara verilen sağlık hizmetlerinde K D V istisnasının, basılı kitap ve süreli yayınlardaki K D V istisnasının, e, Türkiye Varlık Fonu ile ilgili K D V istisnasının kaldırılması e, konuşuldu. Bunlar da peyderpey bence olacak. İtfaiye öncü araçlarının Ö T V kapsamına e, alınması, e, belediyelerin çoğu e, işte itfaiye öncü aracı diye e, araç alıyorlarmış. Sonra da bunu makam <laughs> aracı yapıyorlarmış. Raporda öyle geçiyor. Açıkça da bunu yazmışlar. E, onun için bu istisnayı kaldıralım demişler. Bahşişlere stopaj, e, gene kuryelerle ilgili de bir düzenleme vardı. E, bunları kaldırdılar. Borsası olan kıymetli madenler için maden bazlı muhasebe imkanı, Ar-Ge personeline e, istisna ile ilgili bir üst sınır getirilmesi, kripto varlıkların alım satımına vergi getirilmesi de konuşulan konular, daha doğrusu sunumda yazılı olarak, hatta e, şeyler de vardı. O sunumu görmediyseniz e, elinizin altında bulunsun, olası bundan sonraki torbalarla ilgili verimlilik, yani ne kadar gelir gelir buradanla ilgili e, maliyenin yaptığı bir tahmin de vardı her birisiyle ilgili. E, bunlar e, ya da buna benzer başka e, hali hazırdaki e, taslakta olduğu gibi birçok e, konu gündeme geleceği, geleceğe benziyor. Şimdi biraz e, şu asgari kurumlar vergisinin e, üzerinde e, durayım. E, e, bu arada e, ona geçmeden önce belki e, bu iza davet meselesinin üzerinde durayım. Bu iza davetle ilgili olarak e, ilk etapta İstanbul'da üç komisyon oluşturulmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlayabilirim ama az sayıda komisyon oluşturulmuştu.
Sonra süreç bir başlayınca e, altmış dokuza çıkarttılar. Yani ne kadar vergi dairesi varsa o kadar e, izaha davet komisyonu e, oluşturdular. Ve sonrasında da e, yağmur gibi e, mükelleflere e, izaha davet yazıları e, gelmeye başladı. Bu izaha davet yazıları e, aslında mali idarenin kullandığı akıllı programlarla oluşturuluyor. Sizlerin hazırladığı beyanlarla e, mükellefin işte e, kendi ne kadar bilgisi varsa sistemde, beyanın içindeki bilanço gelir tablosu, önceki yıllarda verilmiş mali tablolar, e, aynı sektördeki diğer şirketlerle mukayeseler, yani birçok açıdan, çok sayıda açıdan e, basit e, kontrollerle e, o program şeyler yapıyor, seçimler yapıp teşhislerde bulunuyor. Diyor ki bu mükellefte şu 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 sorunlar var, bunların bir bakılması lazım. Benim mesela bu hafta, yarın e, sabah e, önce bir e, kendimiz gözden geçirip sonra da e, vergi dairesine e, gideceğiz. Finansman gider kısıtlaması ile ilgili işte bir müşterimize bir e, izaha davet yazısı geldi. Hani e, bu kadar finansman giderim var ama e, kısıtlamaya tabi tuttuğum tutarla uymuyor bu. E, ne var bunu izah et diye. E, grup şirketlerine e, köprü kredi kullandırmış büyük ölçüde. Kullandırdığı e, köprü krediler tebliğ gereği dikkate alınmıyor finansman gider kısıtlamasında. Çünkü bankadan ya da bir başka kurumdan diyelim aldı, e, oraya verdi ve olduğu gibi gelen maliyeti de e, hem kredi hem maliyeti de yansıtıyor. Dolayısıyla burada bir şey kalmıyor. Krediyi kullanan e, kurum da zaten onu finansman gider kısıtlamasına tabi tutuyor. Burada olmaması gerekiyor. Şimdi bunu izah e, eden ayrıntılı bir çalışmayı götürüp e, sunacağız e, ve e, o dosyayı kapatmaya çalışacağız. Ama izaha davetle ilgili bir gözlemimi paylaşayım, sizlere de sorayım. E, çok sayıda e, özellikle bu son ayda değil ama o üç tane e, komisyonun, az sayıda komisyonun çalıştığı e, dönemde e, çok sayıda e, yazı geldi. Hepsini mükellefler izaha çalıştılar ve çoğu bize göre çok bariz, az önce anlattığım tarzda konular olmasına rağmen reddedildi, incelemeye sevk edildi.
Eğer izaha davet komisyonları böyle çalışırsa e, işimiz iş. Yani o programın e, kafasına takılan her şey bize inceleme olarak dönecek gibi e, duruyor. Sizlere de geldi mi? Neler geldi? Buyurun.
Benim kuyumcu mükelleflerim var şimdi. Bir tane kuyumcuma e, şey ortaklarına hesabına I B A N'a para gelmiş. Hani şirket kendisi ama I B A N'a geldiği için ortaklardan birine elli iki kişiyi maliye arıyor. Kimden gelmiş hepsini buluyor. O elli iki kişiye şu anda biz izah veriyoruz. Bu ne almış? yirmi iki ayar mı almış diyor. Sen bu parayı nereden aldın? Bu diyor altını nasıl şey yaptın diyor. Temin ettin diyor. Ayar ayar şu anda soruyor bize. elli iki kişiyi de şu anda biz şey yapıyoruz izaha davette. O mükelleflerin hepsine soruyor, müşterilerin hepsine. Bu parayı nereden getirdin? Ne aldın? Bu kuyumcu sana ne verdi diye. Hepsinde tek tek ibraz istiyor. Ama ortaklara gelmiş para, benim ne yapmam gerekiyor? Ortağa para geliyor, şirkete gelmiyor.
Peki, e, eğer işle ilgili değilse işte izah edeceksiniz.
Ortağa.
Bu ticari değil, e, kuyumculukla ilgili değil ama kuyumculukla ilgili ise zaten kuyumcuya <laughs> gelmesi lazım.
Yani müşterileri de arıyorlar artık, şey yapsınlar arkadaşlar.
<laughs> E, aslında çok güzel, buna benzer e, tecrübeler varsa ve e, paylaşılırsa, e, şunu e, arkadaşlar çok e, açıkça ifade edeyim.
Evet.
Az önce Kuyumsoft nasıl e, bir işte e-denetim diye bir şey geliştirdi ve giderek o gelişiyor. Geçen seneki e-denetmen değil o. E, her ay yeni belki yazılımlarla desteklenerek, e, sorular, sorunlarla desteklenerek gelişiyor. Mali idarede de öyle, e, çok gelişmiş artık yazılımlar var ve o yazılımlar sürekli iyileştiriliyor. Her sene iyileştiriliyor, her ay iyileştiriliyor. E, mali idare düşündüğünüzden çok daha fazla bilgiye çok kolay erişebilir ve o eriştiği bilgileri değerlendirebilir, beyanlarla kontrol edebilir kapasiteye erişti. E, o yüzden e, işte sadece şirketin hesaplarına bakmıyor, şirketin ortaklarının hesaplarına da bakıyor. İşte ortakların hesaplarına gelen değişik paralarla ilgili e, orada akıllı programlarda olağan dışı şeyleri e, tespit et, raporla diye bir şey var, algoritma. E, o bu normal bir şey değil. Hani her zaman işte karısından, kızından, yok oğlundan geldi, gitti bir şeyler ya da kira geldi, bilmem ne geldi. Ama bu değişik A'dan geldi, B'den geldi, rakamları bilmem neleri farklı diye algılayıp onunla ilgili uyarı düşebiliyor ve onları incelemeye seçebiliyor.
Ve e, arkadaşımızın söylediği gibi e, sadece ona da sizin söylediğinize de bakmıyor, öbür taraflara da sorular e, sorup e, gerçeği e, bulana kadar devam edebiliyor. Başka izaha davet gelen, buyurun.
Üstad, ben bir söz alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi e, benim bir tespitim var. E, bu yapay zeka veyahut da hangi sistem kullanıyorlarsa, şimdi e, örnek veriyorum, finansman kısıtlamasından söylediniz. E, ben finansman gider kısıtlamasını uyguluyorum. Yani kurumlarda, gelir vergisinde. E, bununla ilgili ben de izahata davet edildim. Ama hiç uygulamayan dünya kadar meslektaş var. Yani e, eğitimlerde dönüp soruyoruz, hani siz bunu uyguluyor musunuz diye. Hayır diyorlar. Bence vergi dairesi beyan veren kişileri inceliyor gibi bir e, algı var. Ben mesela iki tane firmam var. GEKAP'ta böyle gramına kadar veriyoruz. Bu iki firmam da GEKAP konusunda e, incelemeye tabi tutuldu. Acaba veri verdikçe mi bizi inceliyorlar, veri vermeyince mi bizi incelemiyorlar mı? Ben bu ikilemde kaldım. Sizin görüşünüz nedir hocam?
Yok, hiç ikilemde kalma tabii, beyan yoksa inceleme de yok. <laughs> Niye incelesin adam? Programın önünde bir şey gelecek ki baksın incelesin. E, ama e, şimdi e, açık açık yüreklilikle e, hani bunu ben e, beni izliyorsanız ya da izlemenizi tavsiye ederim. E, Dünya Gazetesi'nde yazıyorum. Haftada bir işte pazartesi günleri yayınlanıyor yazım. LinkedIn'de de bunları paylaşıyorum. İşte kendi Twitter hesabımda da o yazıları paylaşıyorum. Burada kayıt dışı ekonomiyle işte mücadele vesaire diyor sürekli bakanlık. Onun işte programlarını falan açıklıyor. Ben de biraz kinayeli bu kayıt içiyle mücadeleye dönüşüyor sizin bu yaptığınız. Sürekli beyanda bulunan, beyanların üzerinden, işte ne beyan ettiyse onlardaki yanlışlıklar ya da işte defter belge üzerindeki konular tartışma konusu oluyor ama vergi dairesinin yolunu bilmeyen, hiç beyanda bulunmayan, hiç kaydı kuydu olmayanlarla ilgili bir şey yapılmıyor. Esas onların üzerine yaban kazları deniliyor ya literatürde. Yaban tavuktaki, hani kümesteki tavuklar yerine işte yaban kazların üstüne düşün ve biraz mevcut inceleme şeklinizi değiştirin e, diye e, yazılar yazıp eleştiriler getiriyorum. Bazen yazdıklarıma e, müşavir arkadaşlar da tepki gösteriyor, ihbar yazısı gibi olmuş diye.
E, hakikaten e, ve e, yazdığım yazılar e, aslında şuna emin olun. E, mali idaredeki arkadaşlarımızın hiçbirisinin zekası bizden az değil. Yani bizler de normal zekada insanlarız. Onlar da en az bizim kadar zeki insanlar. Piyasada e, olup da e, onların bilmediği, bilemeyeceği, biraz üzerinde çalışıp da bulamayacağı bir şey bence yok. Bu iş örgütlenme e, meselesi e, ve kapasite arttıkça ve istenirse bunların üzerine gidilir. Beni B D K Başkanı aradı yazılardan sonra. E, dedi ki e, işaret ettiğiniz konuların farkındayız. İşte az önce söylediği konu oradan benimle paylaştığı bir şey telefonda. Biz sadece e, beyanname verenlerin üzerine e, gitmek istemiyoruz artık. E, dediğiniz bu zamana kadar hakikaten böyleydi. Ama e, artık kaydı kuydu olmayan ama işte e, büyük harcamalar yapan, e, işte e, yatı, katı bilmem işte uçağı var adamın, e, mükellefiyeti yok. E, ya da işte bir bakıyorsun işte e, milletin gözüne paralar sokuyor, dolarlar havalarda uçuşuyor bilmem ne böyle paylaşımlar ama e, verdiği üç kuruş vergi. E, işte bunların e, da üzerine dış göstergelerden hareketle gidecek e, bir sistem e, kurduklarını ve e, bunların e, üzerine e, gitmeye çalıştıklarını, gitmeye başladıklarını e, açıklıkla e, ifade etti. E, dediğiniz doğru. Bu zamana kadarki sistem e, böyleydi. İnşallah değişir. Yoksa e, habire sadece beyanda bulunanların üzerinde durulur. Bir de şu da bir gerçek. Küçük mükelleften ziyade e, bütün sistemler öyle. Dünyada da öyle. Daha ziyade e, belli rakamın üstünde geliri olanların yaptığı hatalar e, daha ön plana ve öncelikle incelemeye alınıyor. Belki o beyanname verip de finansman gider kısıtlaması da yapmamışlarsa şimdilik onları küçük gördükleri için e, üzerine gitmiyorlardır. Ama rakamlar büyüdükçe onların da e, üzerine yani program gider, e, kendileri gitmese de. İzaha davetle ilgili bir şey daha vardı. Buyurun.
Ben, ben K D V ile ilgili K D V'nin e, kümülatif toplamının e, brüt satışlarla tutmadığı hususuyla ilgili izah davet edildi. İlgili muavinleri atıp oradaki işte bir kısmının aldığını diğer grup, diğer hesaplarda olduğunu söyleyince kabul geldi, reddolmadı bizimki.
E, tam bu konuyla ilgili e, dün e, bir müşterimden gene bir e, şey gelmişti. E, şöyle ki e, biliyorsunuz bu usulsüzlük e, cezaları e, Son derece arttı bu yedi bin beş yüz yirmi dörtle son yasayla. Orada e, ödeme kaydedici cihazları işte başkalarına kullandıranlar vesaire falan diye bir e, yeni ibareler de var. E, onun üzerine e, özellikle büyük ölçekli zincir e, distribütörlerle vesaireyle çalışan e, şirketler bir telaşa kapıldılar. E, yaptıkları anlaşmalar çerçevesinde e, ke-, distribütörleri P O S cihazıyla tahsilat yapıyor ama faturayı işte merkezin kestiği durumlar oluyormuş. Bunlarla ilgili olarak, e, biz de ceza mı yiyeceğiz diye telaşa kapıldılar ve birdenbire operasyonlarını durdurmuşlardı. Maliye Bakanlığı sonra açıklama yaptı. Eğer, e, bir anlaşma çerçevesinde bu yapılıyorsa, e, biz bunları kastetmedik. E, sadece, e, kayıt dışı çalışan, e, başkasının P O S cihazını kullanıp, e, herhangi bir fatura fişin kesilmediği, e, kayda alınmadığı durumları işte, e, kastettik gibi bir açıklama yaptılar. Ama sonrasında tebliğ taslağında da bu konuyla ilgili en ufak bir açıklama yapmadılar. Gene oralarda bir muallaklık var.
Hocam orada mesela şeyi e, tebliğ ile o bahsettiğiniz konuyu açıklıyor. Bunu artık yapmayın diyor kredi kartı satışıyla ilgili. Ama buna karşılık bundaki ya biz bunları incelemeyeceğiz kısmını sadece ana sayfasında bir yazıyla geçiştiriyor. Biz müşterilerimize hiçbir zaman diyemedik ki buna güvenin.
Evet.
Bu yazıya güvenin.
Aynı şey ben bana işte sordular. Olay şöyleydi. E, büyük bir grup, distribütör, monodistribütör, bir, bir sürü alt distribütör şeyleri var. Merkezi satış yapıyor. Ama, e, e, en son distribütörün P O S cihazı kullanılıyor. E, aralarında da bir anlaşma var. P O S cihazıyla o tahsilat bankaya yapılır yapılmaz bankaya verilen talimat çerçevesinde ana şirketin hesabına gidiyor. Faturanın üstünde de alacağın temlikine ilişkin ibareler var. Yani, e, distribütör de kendi hissesini ana şirkete kesiyor. Diyelim ki yüzde on kar payı kalıyorsa ona, e, yüzde onluk, e, faturasını kesiyor. Özünde fatura düzeni açısından bir sıkıntı olabilir belki ama vergi kayıp ve kaçağı yok, K D V'de sorun yok. Ama, e, ibareler ve ifadeler o kadar belirsiz ki her bir işlemde o özel usulsüzlük cezasını ödemeye kalktığınızda, e, yıllık yirmi milyon tavan demiş ama yirmi milyon işlem başına, mükellef ilişkisi başına mı, yoksa yok mü-, e, e, öbür şirket açısından mı, hem ona hem buna mı? Ya birdenbire, e, büyük bir şirkete yirmi milyon koymayabilir ama o distribütör bilmem ne falan filan gündeme geldiğinde hepsini batırır. Yani Ve o belirsizlik halen dediğiniz gibi gazeteye verilen o ilk re- reaksiyon e, basın bildirisiyle sınırlı. Orada da diyor ki kendi P O S cihazını bankalarla yapılmış anlaşmalar çerçevesinde kullandırıyorsa. E, onun kendi P O S cihazı değil, distribütörün P O S cihazı. O ne olacak? Yarın öbür gün ben, ben bunu kastetmemiştim de diyebilir. E, o yüzden ben de güvenemiyorum. Görüş isteyin demek zorunda kaldım e, dün sorulan soruya. Olur, e, olur memnuniyetle. Bir
Bence bir on beş dakika bir ara verelim. Hem şeyi tutmamak adına. Bunun dışında da dediğim gibi her zaman toplantıda sorular sorabilirsiniz konu bitimlerinde. Bir de en sonunda da e, konu dışlarında kalan özel sorularınız olursa onları da hocamıza bilgisi dahilinde sorabilirsiniz.